Alice's Adventures in Wonderland. Lewis Carroll. Sıcak bir yaz günüydü. Gökyüzü masmavi, rüzgar hafif ve yumuşak esiyordu. Küçük Alice, ablasının yanında çimenlerin üzerine uzanmış, biraz canı sıkılmış bir şekilde etrafa bakınıyordu. Kitap okuyan ablasının aksine, Alice hayal kurmakla meşguldü. O sırada birdenbire ilginç bir şey oldu. Beyaz bir tavşan, takım elbise giymiş, elinde parlak bir cep saati tutarak aceleyle Alice'in yanından geçti. "Aman Allah'ım, geç kaldım. Çok geç kaldım," diye bağırıyordu. Alice'in gözleri büyüdü, kalbi hızla çarpmaya başladı. "Neler oluyor burada?" diye düşündü ve hemen tavşanın peşine takıldı. Tavşan çimenlerin arasından hızlıca koşarken, Alice de peşinden gidiyordu. Derken, tavşan büyük bir ağacın altındaki gizli bir deliğe girdi. Alice tereddüt etmedi, cesaretini topladı ve deliğin içine atladı. Alice, deliğin içine atladığında, beklediğinden çok daha derin olduğunu fark etti. Sanki sonsuz bir kuyunun içinde yavaşça süzülüyor gibiydi. Etrafında yüzlerce kitap, resim çerçeveleri ve ilginç objeler uçuşuyordu. Alice bir an için korktu ama sonra bu garip yolculuğun tadını çıkarmaya karar verdi. "Acaba yerin ne kadar altına düşüyorum?" diye mırıldandı kendi kendine. Düşerken gözleri ağırlaştı ve sanki rüya görüyormuş gibi hissetti. Tam umutlarını yitirdiği anda, birden yumuşacık bir zemine iniş yaptı. Etrafına baktığında, kendini tuhaf bir odada buldu. Oda duvarlarla kaplıydı ve her yanda küçük kapılar vardı. Ancak en dikkat çekici şey, ortada duran minicik bir masa ve onun üzerinde, "İç beni," yazılı bir şişeydi. Alice şişeyi eline aldı, dikkatle inceledi. "Zehirli olsaydı, üzerinde uyarı olurdu, değil mi?" dedi kendi kendine. Merakına yenik düştü ve şişedeki sıvıdan bir yudum aldı. Aniden, vücudu küçülmeye başladı. Şimdi minik bir fare boyutundaydı ve o büyük kapılardan birine sığabilecek kadar küçülmüştü. Ancak tam çıkacakken fark etti ki, kapı kilitliydi ve anahtar masanın üstünde kalmıştı. Alice şimdi ne yapacağını bilemiyordu. Sonra gözüne bir kurabiye ilişti. Üzerinde, "Ye beni," yazıyordu. Belki de beni eski halime döndürür, diye düşündü. Ama işler pek de planladığı gibi gitmedi. Kurabiyeyi yer yemez, Alice'in bedeni hızla büyümeye başladı. O kadar büyüdü ki, artık odanın içinde sıkışıp kalmıştı. "Ah, keşke bu kadar hızlı büyümeseydim," diye iç çekti. Gözlerinden yaşlar dökülmeye başladı ve odanın zemini yavaş yavaş su dolmaya başladı. Sonunda bir yudumda küçülmüş, gözyaşlarından oluşan bir denizde yüzmeye başlamıştı. O sırada, suyun içinden beyaz tavşan tekrar geçti. "Geç kaldım, geç kaldım," diyerek aceleyle ilerliyordu. Alice hemen arkasından yüzmeye başladı. Tavşanın peşinde sürüklenirken, suyun içinde tuhaf yaratıklarla karşılaştı. Bakalım, bu garip dünyada onu neler bekliyordu?
Alice, gözyaşı denizinde yüzerken bir fare, bir ördek ve garip bir dodo kuşuyla tanıştı. Hepsi onunla konuşabiliyor, hatta Alice'e sorular soruyorlardı. "Sen de mi bu tuhaf yere düştün?" dedi fare. Alice şaşkınlıkla başını salladı. Ama fazla vakit kaybetmeden, kurudukları tuhaf bir yarış ile sudan çıkmaya karar verdiler. Tabii ki, burada her şey gibi, yarışın da ne başı ne sonu belliydi. Her bölümde Alice'in tuhaf ve heyecan dolu maceraları devam edecek. Sonraki bölümlerde daha da garip olaylar, çılgın karakterler ve beklenmedik dönüşler onu bekliyor. Alice, gözyaşı denizinden kurtulduktan sonra beyaz tavşanı bir kez daha gördü. Tavşan, "Ah, geç kaldım. Düşes beni bekliyor," diye bağırarak hızla uzaklaştı. Alice hiç düşünmeden peşine takıldı. Tavşan bir kulübeye girdiğinde, Alice de onu takip etti. "Hey, küçük kız, yukarı çık ve eldivenlerimi bul," diye emretti tavşan. Alice şaşkınlıkla başını salladı ve üst kata çıktı. Ancak eldivenleri bulmak yerine bir şişe daha buldu. Acaba bu da beni küçültür mü, diye düşündü. Ancak içince, bu sefer tam tersi oldu. Alice devasa bir boyuta ulaştı. Artık kulübenin içini tamamen doldurmuş, kolları ve bacakları kapı ve pencerelerden dışarı taşmıştı. Tavşan korkudan kaçarken, Alice içeride sıkışmış durumda kalmıştı. Nihayet bir şekilde eski boyutuna geri dönmeyi başaran Alice, bu sefer kendini çiçeklerle dolu bir bahçede buldu. Ama bu çiçekler normal çiçeklerden çok farklıydı. Konuşabiliyor, hatta şarkı söyleyebiliyorlardı. "Sen de nereden çıktın?" diye sordu gül çiçeği kibirli bir sesle. Alice şaşkınlıkla yanıt verdi, "Ben sadece kayboldum. Sizinle konuşmak çok ilginç." Ancak çiçekler Alice'i biraz küçümsüyordu. "Sen bir yabancısın," dediler. Alice onları umursamadan yürümeye devam etti. Ancak bu tuhaf bahçenin derinliklerinde, onun için daha da tuhaf sürprizler vardı. Alice yürümeye devam ederken, kalın bir mantarın üstünde oturan mavi renkli bir tırtılla karşılaştı. Tırtıl, elinde uzun bir nargile tutuyor ve keyifle dumanlar üflüyordu. "Sen de kimsin?" diye sordu tırtıl, derin bir sesle. Alice biraz şaşırdı, çünkü bu soru onu düşündürdü. "Kim olduğumu bilmiyorum. Bu yerde o kadar çok şey değişti ki." Tırtıl, Alice'e pek de dostça bakmıyordu ama ona yardımcı olmaya karar verdi. "Bu mantarın bir tarafı seni büyütür, diğer tarafı ise küçültür," dedi ve kayboldu. Alice, mantardan bir parça kopardı, ancak hangi tarafın ne işe yaradığını bilmediği için dikkatle küçük bir ısırık aldı. Mantardan bir ısırık aldıktan sonra boyutu tekrar değişen Alice, bu sefer bir ormanın derinliklerine ulaştı. Burada, bir ağacın dalında oturan ve sadece gülümsemesi görünen bir kediyle karşılaştı. "Merhaba, ben Cheshire Kedisi," dedi kedi, parlak bir şekilde gülümseyerek. "Nereye gitmek istiyorsun?" Alice, çaresizlik içinde, "Nereye gittiğimin pek bir önemi yok aslında, sadece buradan çıkmak istiyorum," dedi. Cheshire Kedisi bilmiş bir tavırla yanıtladı, "O zaman her yol seni bir yere götürür."
Kedi, gizemli bir şekilde ortadan kayboldu ama gülümsemesi havada asılı kaldı. Alice biraz ilerledikten sonra tuhaf bir masanın etrafında oturan birkaç karakter gördü. Kocaman bir şapka takmış çılgın bir adam, garip bir mart tavşanı ve bir uyuyan fındık faresi. Hepsi büyük bir çay partisindeydi ama burada her şey fazlasıyla kaotikti. "Biraz çay almaz mısın?" diye sordu kocaman şapkalı adam, ama Alice bir yer bulup oturduğunda masadaki her şey tamamen karmaşıktı. Bardaklar boştu, çaydanlıklar ise kuru. Mart tavşanı sürekli saatine bakıp, "Zaman durdu, zaman durdu," diye bağırıyordu. Bu tuhaf çay partisinde, Alice her sorusuna garip yanıtlar aldı. Ancak bir noktada bu saçmalıklardan bıkıp oradan kaçmaya karar verdi. Bakalım, daha nelerle karşılaşacaktı? Alice, sonunda güzel bir bahçeye ulaştı. Ancak bu bahçede güllerin kırmızıya boyandığını gördü. "Neden gülleri boyuyorsunuz?" diye sordu. Bahçıvan kartlar, "Kraliçe beyaz güllerden nefret eder, bu yüzden onları kırmızıya boyamak zorundayız," dediler panikle. Tam o sırada, uzaktan davul sesleri duyuldu ve "Kraliçe geliyor," diye bağırdılar. Alice'in kalbi hızla atmaya başladı. Merakla kalabalığın arasına karıştı ve bekledi. Ancak karşısına çıkacak olan kraliçenin ne kadar korkutucu olabileceğini hiç tahmin edemezdi. Kraliçenin gelişi, herkesin nefesini kesti. "Başınızı kaybetmek istemiyorsanız, dikkatli olun," diye bağırıyordu. Kraliçenin öfkesi hiç dinmiyor, sürekli birilerinin başının vurulmasını emrediyordu. Alice ise büyük bir cesaretle kraliçeye selam verdi. Kraliçe, Alice'i fark etti ve onu bir oyun oynamaya davet etti, "Hadi, bir kroket maçı yapalım." Ancak bu kroket maçı normal bir oyun değildi. Top yerine kirpi, sopa yerine flamingo kullanılıyordu. Kurallar sürekli değişiyor, kraliçenin öfkesi ise daha da artıyordu. Alice, bu tuhaf oyunun içinde kaybolmuştu. Ama her şey giderek daha da karmaşık hale geliyordu ve Alice, nasıl hayatta kalacağını düşünmeye başladı. Kroket maçının ardından, Alice birden kendini kalabalık bir mahkeme salonunda buldu. Herkes telaş içindeydi, çünkü büyük bir dava başlamıştı. "Hepiniz buraya toplanın, birinin kafası uçacak," diye bağırdı kraliçe. Alice etrafa bakarken, masanın üzerinde duran devasa bir kart destesinin içinden bir asker çıktı ve "Turtaları kim çaldı?" diye bağırarak davayı başlattı. Sanık kürsüsünde ise titreyen küçük bir kalp ası duruyordu. Ancak dava, Alice'in daha önce gördüğü hiçbir şeye benzemiyordu. Mahkemede kurallar yoktu, herkes kafasına göre konuşuyor, deliller ise tamamen uyduruluyordu. Hakim ise kimdi dersiniz? Evet, yine kraliçenin ta kendisi. Mahkeme tam bir karmaşaya dönüşmüştü. Herkes birbiriyle tartışıyor. Kraliçe sürekli "Başını kesin" diye bağırıyordu. Alice ise bu saçmalıklara daha fazla dayanamadı. "Bu tamamen saçmalık," diye haykırdı. Kraliçe, öfkeyle Alice'e döndü ve "Ne dedin sen? Senin de kafanı kestiririm," diye tehdit etti.
Fakat Alice artık korkmuyordu. Cesaretle, "Senin oyunlarına boyun eğmeyeceğim," dedi. Tam o sırada, mahkeme salonu büyük bir gürültüyle sallanmaya başladı. Etrafındaki her şey sanki bulanıklaşmaya başlamıştı. Alice bir an için neler olduğunu anlayamadı. Ancak bir şey fark etti. Bu dünya, gerçek olamayacak kadar garipti. Kraliçe tam askerlerine emir verip Alice'in başını kestirmek üzereyken, her şey bir anda yok oldu. Alice, gözlerini kırpıştırarak açtığında kendini yine çimenlerin üzerinde buldu. Ablası yanında oturmuş, hala kitabını okuyordu. Alice ise şaşkınlıkla etrafına bakıyordu. Bu sadece bir rüya mıydı, diye düşündü. Ama her şey o kadar gerçek gibi gelmişti ki. Ablası Alice'e dönüp gülümsedi. "Bir şey mi gördün?" diye sordu. Alice heyecanla başından geçenleri anlatmaya başladı. Tavşan, çılgın çay partisi, kraliçenin öfkesi. Hepsi bir rüya mıydı, yoksa gerçek miydi? Bunu kimse bilemezdi. Ama Alice, bu maceranın izlerini hep içinde taşıyacaktı. Ve belki, bir gün yine o beyaz tavşanı görürse, hiç tereddüt etmeden peşinden gidecekti.